Alo anne? Ahmet çıkmadı mı daha?
Burada evladım, vereyim mi?
Gerek yok anne. Sadece merak ettim.
Nurhan telefonda seni soruyor da.
Birazdan çıkacağım.
O da çıkıyordu zaten. Tamam kızım, hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar anne.
Ne diyorsun anne?
Ne diyeyim ki Ahmet? Ne diyebilirim ki?
Hayatım senin elinde anne.
Senin hayatını bu kırık dökük gecekondu mu kurtaracak be evladım?
Çok zor durumdayım, biliyorsun. Senden son bir şey istiyorum. Son bir şey. Bak, inan eve hiçbir şey olmayacak.
Ahmet, babanın maaşını aldım, sana verdim. Komşulardan para istedim, sana verdim. Zinetlerimi sattım, sana verdim. Hiçbiri geri dönmedi. Bu ev mi geri dönecek?
Anne hepsini ödeyeceğim.
Sana verdiklerim bile faizine gitti be yavrucuğum. Onları bile kapatamadı. Şimdi nasıl kalkıp da ödeyeceğim diyorsun? Bu evi de mi kaybedelim?
Of. Çaresiz kaldım anne. Yardım edecek bir Allah'ın kulu bile yok. Bir tek sen varsın. Bir sen. Yalvarırım sen yapma bari. Ben o kadar vicdansız mıyım? Seni evsiz barksız bırakır mıyım hiç? Ne olur. Ne olur bana güven. Bak, birazını kurtarayım, gerisini zaten halledeceğim. Bak göreceksin. Ha? Ne diyorsun? Hadi be anne, torunlarının hatırı için. Soner'in hatırına.
Peki hayırsız, senin dediğin olsun.
Erkek torununa da hiç kıyamazmış.
Hilal? Neredesin sen bu saate kadar?
Söyledim ya anne, Aysel'lerdeydim, ders çalıştık.
Yalan söyleme. Orada değildin.
Yalan söylemiyorum.
Bana bak, sen çocuk mu kandırıyorsun? Aysel'i aradım, orada değil misin? Söyle bana, neredeydin?
Arkadaşlarla gezdik biraz, ne olmuş?
Ne olmuşu var mı? Bu saatlere kadar gezilir mi? Daha yaşın kaç başın kaç. Babam bir duyarsa parçalar vallahi.
Babam bana bir şey yapmaz.
Sen öyle san. Ben söyleyeyim de gör ne yapacağını.
Anne niye benimle uğraşıyorsun? Geldim işte, kötü bir şey de yapmadım.
Yapmadın ama bu gidişle yapacaksın.
Ne oluyor? Bu saatte ne bağırışıyorsunuz?
Ahmet, ben artık baş edemiyorum bu kızla.
Vallahi bir şey yapmadım baba.
Saat kaç daha yeni geliyor. Olmaz ki bu kadar.
Sinemaya gittik ya. Sinemaya da mı gidemeyeceğiz? Üf!
Tamam kızım tamam. Hadi sen git yat. Hadi.
Bununla işimiz var bizim. Ne yaptın?
Annemi ikna ettim.
Bak işte hal yoluna giriyor. Sıkma artık canını.
Nasıl sıkmayayım? Kartların hepsini kapatamıyorum ki.
Ama kalanı ödeyebiliriz değil mi?
Bilemiyorum. Sağdan soldan borç arayacağım artık. Kadının evini de yakarsak vicdan azabından yaşayamam vallahi.
Hadi yatalım artık.
Sen yat. Ben biraz daha oturacağım.
Sabahtan beri ayaktasın, yorulmadın mı daha?
Şu hesaplara bir daha bakacağım.
Nasıl istersen.
Ahmet Bey, her şey çok açık.
Maalesef elimizden bir şey gelmez.
3 ay boyunca ödemezseniz bu miktara ulaşır tabii.
Bakın, ekstrelerde her şey çok açık. Lütfen ama. Eğer bir çözüm yolu bulamazsanız biz bulacağız. Hukuki yollar. Hukuki yollar.
Ahmetciğim sen kaç tane kart kullandın?
Önce bir taneydi.
Ya bunlar?
Sonra 5'e çıktı işte. Aslında bir tane yetiyordu da artıyordu bile. Sonra bir tane daha gönderdiler. Ödemeleri biraz geciktirince birinin borcu epey arttı. Diğerinden çekip onu kapattım. Sonra 12 katlandı ve...
Tamam anladım. Peki benden ne istiyorsun?
Senden ricam bana biraz destek olman. Annemin evini de ipotek ettim.
Yapma ya.
Gerçi bunların bir kısmını kapattım ama bu sefer de ipoteğin ödeme zamanı geldi. Ve ben şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Keşke sana yardımım dokunabilse. Hani birini halledeyim desem o da bir işe yaramaz. İnan ben de çok zor durumdayım. Çeklerle, senetlerle uğraşıyorum. Kusura bakma. Keşke elimden bir şey gelse.
Sağlık olsun.
Biliyor musun? Senden başka para isteyecek arkadaşım kalmadı. Hepsinden bir şeyler aldım. Ve hiçbirine geri ödeyemedim. Artık kimsenin yüzüne bakacak halim yok. Evet benim, buyurun. Evet ödeyeceğim. Konuşmuştuk zaten. Ödeyeceğim dedim ya. Hayır hayır. Annemle görüşmenize gerek yok. Ben halledeceğim. Halledeceğim dedim ya. Allah cezanızı versin.
Ahmet, sen burada mısın?
Uykum kaçtı.
Cihan'la konuştun mu bugün?
Konuştum.
Ne dedi?
Yardım etmeyecek.
Ben demiştim sana.
Demiştin ama dinlemedim işte. Ne yapayım? Bir umuttur diye konuştum. Durup otursa mıydım yani?
Sakin ol, tamam. Sen de haklısın. Annen aradı bugün. Evin parasını hallettin mi diye sordu. Ben de uğraşıyor dedim.
Kendi evimi kurtardım da bir de onunkiyle uğraşıyorum.
Keşke evi ipotek ettirmeseydiniz.
Ne yapacaktım? Söyler misin ne yapacaktım? Bir açık kapı bulmak için çırpınıyorum işte Nuran, çırpınıyorum.
Hafta sonu çıkacaksın diyorlar Ahmet. Hafta sonu çıkacaksın. Ben ne yaparım Ahmet? Ben ne yaparım?
Dur bakalım anne. Daha kimse seni çıkarmadı.
Başımı sokacak bir burası vardı, bir burası vardı. Ah Ahmet ah! Yaktın beni evladım, yaktın. Ciğerim yanıyor ah evladım.
Anne, adamla konuşacağım diyorum.
Ne konuşacaksın ki? Allah'ın tefecisi bize mi acıyacak ha? Ne emeklerle yaptık bu evi. Tapusunu almak için yıllarca didindik durduk. Bunun için miydi ha? Bunun için miydi? Ben seni bugünleri görmek için mi büyüttüm?
Yeter anne, yeter, yeter!
Ben şuna bir gideyim. Biraz daha zaman tanıması lazım. Bu böyle olmaz. Böyle olmaz.
Hayır kardeşim, ne zamanı? Zamanı geldi de geçiyor bile.
Bakın, parayı denkleştiriyorum. Az bir şey kaldı. Bir hafta daha verseniz.
Ne bir haftası? Sen ne diyorsun ya? Bir aydır sallıyorsun beni.
İyi de keyfimden sallamıyorum. Sıkıştık işte.
Sıkıştınsa bana ne kardeşim?
Ne demek bana ne? Senden biraz insanlık istiyoruz. Çok mu yani?
Bana bak kardeşim. Burası iş yeri. Ben hayır kurumu falan değilim. Sen bana bu evi teminat gösterdin mi? Gösterdin. Benden parayı aldın mı? Aldın. Şimdi de ödemiyor musun? Ödemiyorsun. O zaman ben de o evi elinden çatır çatır alırım. Anladın mı?
Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. En kısa zamanda icra işlemleri başlayacak.
Keşke sana yardımım dokunabilse. İnan ben de çok zor durumdayım. Çeklerle senetlerle uğraşıyorum. Kusura bakma.
Annen aradı bugün. Evin parasını hallettin mi diye sordu. Ben de uğraşıyor dedim. Uğraşıyor dedim. Uğraşıyor dedim.
Evini elinden çatır çatır alırım, anladın mı? Çatır çatır alırım. Sıkıştınsa bana ne? Bana ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.